Sevgili yaylar, yılın ilk yeni ayı Oğlak Burcu'nda. Yıla nasıl başlarsak öyle gideriz ve Oğlak ciddiyetinde çalışarak da adım atacağımız bir yeni ay. Natal haritalarınızda Oğlak Burcu'nun yerleştiği hangi gezegenler var ise o konularda çalışma, başarı ve kalıcı ödülleri de hayatımıza yansıtacak bir oluşum. Sizin de ikinci evinizi etkiliyor. Mars Oğlak'ta, Plüto Oğlak'ta maddi kaynaklarla ilgili bir dönüşüm etkisinde. Normalde yaylar bu yeni aydan çok etki almayan burçlardan, fakat Plüto orada maddi kazançlarda bir takım dönüşüm etkisi verebilir. Farkında olup o noktada aşmakta fayda var. Çünkü Plüto bir takım noktalarda çürüyen noktaları yok eder ve yenisini yerine kurar. Ama burada tabii Güneş ile Plüton arasındaki Hanuman da bu noktada bu dönüşümlerin, oluşumların sizin lehinize kolay ve akıcı olacağını işaret etmekte. Venüs'ün Kuzey Ay düğümüyle bağlantısı bu noktada 5. evi etkiliyor. Geleceğe yönelik bekar olan yaylar için yeni sevgi ilişkileri, yeni flört ilişkileri hayatlarınıza girebilir. Merkür'ün Jüpiter'le açısı yine aynı noktada iletişimin de kolay akacağı <coughs> bir takım ilişkileri hayatınıza getirebilir. Yaya dair kart çok uzun değil. Geçmiş 2023 Ocak ayına dair çift geldi. Plüto ikinci evde demiştik. Geçmişten gelen, ocağa yayılan maddi kaynaklarla ilgili bir takım sorunlar yay burçlarında şu an mevcut olabilir. Değişim ve dönüşüm etkisi hayatlarınızda olabilir. Bazı ortaklık ilişkilerinde beklenmedik etkiler almış olabilirsiniz. Girişimlerinizden beklediğiniz kazançları almamış olabilirsiniz. Ama Ocak'taki bu yeni ayla beraber işte Plüto ikinci evde kazançlarınızı fazla böyle yatırımlara yansıtmadan belki stabil tutmakta fayda var. Yani harcamalarınıza dikkat etmekte, en azından yatırımda sizi Plüton'un etkisi, dönüşüm etkisinde sizi zarara sokmayacak şekilde davranmanız bu Ocak ayında önemli. Evet, Ocak ayın geneline yayılan etki, yeteneklerinize bakın. Sadece kendinize odaklanın. Zaten ikinci ev etkisi, bu sevgi ilişkileri, Jüpiter açısı size kazançlarınızı arttıracak. Çekmediğimiz halde kart çıktı. Tarot'un koruyucusudur. Evet, bir takım dönüşümler olacak ama bunu en kolay ve kolaylıkla korunarak aşacaksınız. Yeni ay bereketiyle, uğruyla hayatlarınıza yansısın.